A T V'den naklen yayınlanacak mücadele diyelim ve hemen kameralarımızı Trabzon'a çevirelim. Bordo Mavili takımda Roma maçı öncesi son çalışmalarını sürdürüyor ve detaylar Yunus Emre Sel'de. Yunus Emre, söz sende.
Teşekkürler, iyi yayınlar dileyelim biz de. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın biraz önce sona erdi basın toplantısı. Bu nedenle biraz geç başladı Trabzonspor'un antrenmanı ama takım sahaya çıktıktan sonraki bölümü ilk on beş dakikası basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirecek. Bruno Peres'le birlikte basın toplantısı düzenledi e, Abdullah Avcı ve oradaki gelişmeleri ve takımdaki gelişmeleri de size aktarmaya çalışalım Ezgi. Öncelikle biz yayına başladığımız dakikadan itibaren e, Trabzonspor'un kamuyu aydınlatma platformuna Manuel, Manuel Siopis'in transferiyle ilgili olarak görüşmelere başlandığını duyurduğunu belirtelim. Zaten biraz önce havalimanına gelmişti. O anları da canlı olarak aktarmıştık. E, şu an itibariyle de resmi açıklama geldi kulüpten. Özellikle e, teknik direktör Abdullah Avcı'nın e, defansif orta saha bölgesinde rekabeti artıracak bir oyuncu talebi vardı ve yaklaşık bir haftadır görüşme yapılıyordu Siopis'le. Yapılan bu görüşmeler sonuçlandırıldı ve Siopis artık e, Trabzonspor Kulübü'nün oyuncusu. Trabzonspor'un bu sezon yaptığı sekizinci transfer olarak dikkat çekiyor. Bunu da belirtelim. Özellikle de e, bundan sonraki süreç içinde bir stoper bölgesine, e, sürpriz bir şekilde sol bek bölgesine ve takımdan ayrılma ihtimali bulunan oyunculardan herhangi birinin ayrılması durumunda o bölgeye de bir takviye yapılacağını da belirtelim. Trabzonsporlu futbolcular yavaş yavaş sahaya çıkmaya başladı. Abdullah Avcı e, basın toplantısında Roma'nın çok geniş alternatifli bir kadroya sahip olduğunu ama buna rağmen kendilerinin de maça e, çok ciddi bir şekilde hazırlandıklarını ve kazanmak için mücadele edeceklerini söyledi. Yine Bruno Peres de eski takımının özellikle Avrupa'da daha geçmişte de çok önemli işlere başardığını, yine bu maça da iddialı geldiğini ama şu an için e, hata yapmayanın, konsantrasyonu yüksek olanın isminin, e, konsantrasyonu yüksek olanın maçı kazanacağını söyledi. Dolayısıyla herhangi bir e, çekinme veya e, bir endişe yok Trabzonspor takımında. Antrenmanlarda da bunu çok net bir şekilde gördüğümüzü söyleyelim. Bu arada Abdullah Avcı ile e, özellikle de Bruno Peres'in gerçekten bu maç öncesi oldukça mutlu, inançlı olduğu da hem açıklamalarından hem de yaptıkları ifadelerden çok net bir şekilde belliydi. Bu arada Siopis transferinin detayları da açıklandı. Hemen onları da aktaralım. Trabzonspor Kulübü Alanyaspor Kulübü'ne üç taksit halinde bir milyon avro bonservis bedeli ödeyecek. Bir sonraki satıştan da yüzde yirmi pay verilecek Alanyaspor Kulübü'ne. Aslında pazarlıklar bir milyon beş yüz bin avrodan başlamıştı. Ee, daha doğrusu Alanyaspor'un talebi bu şekildeydi. Trabzonspor yedi yüz bin avro teklif etmişti.
Alanyaspor bir indirim yaptı. Trabzonspor biraz fiyatı yukarı çekti ve bir sonraki satıştan da pay eklenince transfer gerçekleşti. E, Trabzonspor Kulübü'nün de sekizinci transferi olarak duyurulduğunu tekrar belirtelim. Peki Roma karşılaşmasında Trabzonspor nasıl bir oyun anlayışıyla sahada olacak? Abdullah Avcı biraz bunun aslında sinyallerini verdi. Yine orta sahada rakibi karşılayan üçüncü bölgede, yani rakip ceza sahasında oyunu oynamaya çalışan bir Trabzonspor'u seyrettirmeye çalışacaklarını ama Roma'nın da özellikle geniş kadrosunun aynı oyun planıyla sahada olduğunu ve hızlı hızlı hücuma çıktığını, buna önlemler almaları gerektiğini ifade etti. Son Malatyaspor karşılaşmasında Trabzonspor farklı bir galibiyet elde etmişti ama rakibine de pozisyonlar vermişti. Bu pozisyonları giderme noktasında defansif anlamda oyunu geliştirmek için yoğun çalışmalar yaptığını da belirtelim Trabzonspor'un. Sakatlarla ilgili e, güzel haberler geldi Trabzonspor Kulübü'nde. E, Abdülkadir Ömür, Dorukhan Toköz, Koita sakatlıkları nedeniyle e, son Malatyaspor karşılaşmasında forma giyememişti. Bu üç oyuncu sakatlığını tamamen atlattı ve teknik direktör Abdullah Avcı'dan artık e, forma bekliyorlar. Tabii fiziksel olarak aynı e, diğer oyuncularla aynı düzeyde olup olmadıkları merak konusu ama özellikle kamp döneminden e, gelen oyuncuların şu an için forma şansı beklediğini söyleyelim. Şöyle bir muhtemel on bir bekliyoruz Trabzonspor'un Roma karşısında. E, kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Edgar Hugo ikilisi, solda İsmail Köybaşı. Ortada Berat, Bakasetas, Hamşik üçlüsünü göreceğiz. Orta sahanın sağında Gervinho, solda Nwakaeme, ileride de Djaniny Semedo'yu bekliyoruz. Ama basın toplantısında da Cornelius sorusu geldi, oynayıp oynamayacağına dair. Çok net bir şekilde bununla ilgili mesaj vermedi Abdullah Avcı. Antrenmana bakacağız dedi. Antrenmandaki performansa göre e, kararımızı vereceğiz. Danimarka milli takımından dahi oyuncunun verileriyle ilgili bilgiler aldıklarını ve buna göre e, kararlar vereceklerini söylediler. E, şu an antrenmandaki futbolcular yavaş yavaş sahaya çıkmaya başladı. Eksik var mı diye bakacağız tabii ki, kontrol edeceğiz. Ama e, kameraman arkadaşım Özgür Özdemir de yaklaşırsa Koita'yı birazdan daha net bilgiler alacağız tabii antrenmanda eksiklerle ilgili. Ama Abdullah Avcı'nın zaten aynı kadroyu, yani kazanan kadroyu korumasını bekliyoruz bu karşılaşmada da. E, sadece Cornelius konusunda belki bir tercih yapabilir Abdullah Avcı forvet hattında. Şu anda takımı da orta sahada topladı ve son konuşmasını gerçekleştiriyor antrenman öncesi. E, Şu detayı da verelim. E, Trabzonspor taraftarlarının e, maça ilgisi yoğun ancak pandemi koşulları nedeniyle tabii Bazı şartları yerine getirmek gerekiyor e, maça girebilmek için. E, bu şartların da oluşturulması noktasında e, kriterlerin birçok taraftar tarafından ağır bulunduğunu da belirtelim. Bu yüzden belki yüzde elli kapasiteli, yani on dokuz bin civarındaki taraftarın tamamını tribünde göremeyebiliriz ama yine de çok yüksek bir doluluk oranında e, taraftar tribünde yer almasını bekliyoruz. Önümüzde bulunan tribünde UEFA kuralları gereği e, taraftar oturtulmasına izin verilmiyor. Burayı e, Trabzonspor Kulübü e, kapattı şu an itibariyle, hemen şeritlerle birlikte burada e, hemen protokol tribünün önündeyiz şu anda ve önümüzde bulunan tribüne taraftar alınmasına da izin verilmiyor. UEFA da çok ağır pandemi kurallarını uyguluyor. Özellikle e, saha içerisine girecek kişilerle ilgili e, aşılarını olmuş olmalarına rağmen P C R zorunluluğu da bulunduğunu belirtelim. Kulüp personeli de dahil olmak üzere. E, Abdullah Avcı birazdan toplantı, şimdi toplantıyı sona erdirdi. Hafif tempolu bir antrenman koşusuyla başlayacaktır e, çalışmalar ama ilk on beş dakikalık bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirecek. Bunu tekrar hatırlatalım. Abdülkadir Parmağan son Malatyaspor maçı öncesi ısınma hareketleri sırasında e, kısa süreli bir bilinç kaybı yaşadığını, hastaneye kaldırıldığını, orada serum tedavisinden sonra uçağa yetiştirildiğini söyleyelim. O yüzden e, şu an itibariyle de herhangi bir sakatlığı bulunmuyor. O da takımla birlikte direkt olarak sahada çalışıyor. E, bu arada Koite'yi az önce görmüştük ama o da antrenmanda tam kadro olarak Trabzonspor'un e, çalıştığını söyleyelim. Sadece yeni transfer Siopis bu kadroda şu an itibariyle yer almıyor. Trabzonspor tam kadro olarak e, çalışmalarını sürdürüyor. Tabii kadro derinliği, kadro genişliği de oluşmuş durumda. Bu da tabii Abdullah Avcı'nın tercihlerini belki biraz daha e, zorlaştıracak gibi gözüküyor. Ama basın toplantısında aslında hala transfer beklentisi olduğunu sinyallerini verdi tecrübeli teknik adam. Kadro derinliğini oluşturma noktasında çalışmalarımız devam ediyor dedi. Özellikle yönetim kurulunun bu yöndeki bize desteklerine çok fazlasıyla teşekkür ediyorum dedi. Tekrar transfer konusuna dönecek olursak Siopis dışında stoper bölgesine bir transfer daha yapacak Bordo Mavili takım. Mevcut stoper oyuncularıyla rekabet edecek, belki onları kesebilecek kalitede bir takviye yapmayı planlıyor Trabzonspor Kulübü. Abdullah Avcı yeni bir liste sundu. O liste doğrultusunda çalışmalar sürüyor. Ee, birkaç isme kadar indirildi alternatif sayıları. Yine sol bek bölgesine bir transfer bekliyoruz ee, ve takımdan ayrılacaklara göre de yine belli bölgelere transfer gerçekleşebilir diyelim. Biz buradan yavaş yavaş e, sözü size bırakalım. Birazdan zaten basın mensuplarına ayrılan sürede sona erecek diyelim. Sözü yeniden size bırakalım Ezgi.